Canu dilden aşık oldum Muhammede Muhammede Canu dilden aşık oldum Muhammede Muhammede Mevlam layık eyle bizi Muhammede Muhammede Mevlam layık eyle bizi Muhammede sallallahu a Muhammed sallallahu aleyke Ahmed sallallahu a Muhammed sallallahu aleyke Ahmed rüya da görüştür bizi murada eriştir bizi rüya da görüştür bizi Mura. Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e Muhammed'e Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e Muhammed'e Sallallahu ala Muhammed'e sallallahu aleyke Ahmet sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyke Ahmet aklı olan arif olsun ciğer yansın büryan olsun aklı olan arif olsun ciğer yansın büryan olsun bir can Muhammed'e, Muhammed'e Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyke Ahmet Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyke Ahmet